İşte her kadının merak ettiği o soruyu cevaplıyorum. Erkekler neden kadınların doğal halini daha çekici bulur? Erkeklerin kadınların doğal halini sadece yüz olarak değil, kıyafet olarak da ev halini daha çok beğenmesinin asıl sebebi evrimsel psikoloji ve duygusal unsurlarla açıklanır. Şaşalı elbiseler, yapay görüntüler ilk başta çok güzel gelse de zamanla güven duygusunu beslemez. Buna karşılık sade kıyafetler, rahat kıyafetler, ev hali ya da makyajsız bir yüz kişinin olduğu gibi halini yansıtır ve bu beyinde güven, yakınlık, samimiyet ve aidiyet algısını tetikler. İnsan beyni rahatlığı ve doğallığı uzun süreli bağ kurma potansiyeliyle ilişkilendirir. Ev hali ya da sade bir tarz gerçek benliğin ortaya çıktığı ve maskelerin düştüğü bir alan algısı yaratır. Bu yüzden erkekler içgüdüsel olarak sade, doğal, abartıdan uzak halleri daha içten ve samimi bulmaya meyillidir.